Sistemlerinizi inceliyorum ama bu ne? Oğlum benim videoya zarar verecek bak bu. Neyse ben sansürlerim buraları. Bu ne lan? Lan bu kadar fazla sansür attım mı hatırlamıyorum başka yerde. Ya sistem güzel. Gerçekten temiz bir sistem. Sanırım sol tarafta da mı masa var? Yok, aynaymış, tamam. Ama sanırım e-ticaret yapıyorsun. Ama ne ticaret yaptığını hiç sorgulamayacağım, biliyor musun? O yüzden geç. Burada bütün odayı çeken bir sistem var. Yukarıda ayakkabıyı koymuş adam. Güzel. Bu ne? Taverna tabelası gibi. Yani gayet hoş bir ofis gibi olmuş. Yani rengi falan beyaz mobilya. Yani modern gösteriyor. Güzel. Saat de iyi. Burada iki tane sistemimiz var. İki tane masa yapmış. Acaba bir çift mi bilmiyorum. Sol taraf bayağı oyuna düşkün. Sağ taraf da az değil. Bir yurt falan mı yoksa ayrıca evleri mi bilmiyorum ama gayet güzel duruyor bilgisayarlar, beğendim. Lan ben bu resimden kurtulduğumu zannetmiştim. Yine mi buldunuz bu resmi? Neyse, sistem iyi. Bak yine geldi ya. <laughs> Arkadaşım bu resmi özel olarak seçmenizin bir sebebi var mı? Evet, yeşil bir ortam oluşturmuş. Kuru kafalı fotoğraflar güzelmiş. Arkada Kayu var ama şu Kayu'yu hiç sevmiyorum lan. Her şeye zırlayan bir çocuktu bu ya. Denizci resmi var sanırım. Gayet renkli bir yer olmuş. Bence güzel. Arkadaki ne bu? Tuz lambası. Bunun işe yaradığını hiç görmedim. Ama Metin 2'ciyim. Çok sarma buna. <laughs> Gerçekten çok sarma. Gayet hoş bir sistem. Beğendim. Kendi resimlerinizi burada profil linkten yollayabilirsiniz.